Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Döngüde kritik bir haftaya giriyoruz ve haftanın ilk günlük kapanışları gelecek. Bu döngü sürecinin en yoğun yaşanacağı 2 haftalık süreç başladı. 10-15 Mart arası beklenen olası düşüşlerin daha sertleşeceği dönem olarak karşımızda. Ama bu ons altın ve ons gümüşte biraz daha erken tetiklenmiş olabilir. Onlar burayı yatay bir süreçte geçirmek isteyebilirler. Özellikle Bitcoin tarafı, kripto paralar tarafı, endeksler tarafında bu yoğun olarak beklenebilir. Şimdi dolar grafiğimize başlayacak olursak 7.18 karar direncinin üzerine hacimli bir şekilde açtıktan sonra 7.35 pivot direncini de aşmıştı. Ve burayı aşar aşmaz da 7.58'i hedefleyeceğini belirtmiştik. Nitekim 7.58'i 2 gündür test etti ve bugün de 3. günde çok güçlü aştı. Üzerindeki 7.69 direncini dahi aşmak üzere. Dolayısıyla bu neyi gösteriyor? Sadece bir düşen trend çizgisi kanalı kaldığını, yani şu düşen trend çizgisini aştığı zaman da artık yükseliş bölgesine yerleşme çabasının daha güçlü olacağını gösteriyor. Fakat burada bir şey var, belirtmemiz gereken bir durum var. Bu trend çizgisi fiyatı geri döndürebilecek güçteki etkideki çizgilerden birisi. O da şöyle bir etki yaratabilir. O yüzden de bunu da belirtmek gerekir. Buraya geldiğinde tekrar geri dönerek buradan bir destek bulmak isteyebilir. Tekrar denemesinde bir daha şey bulursa da direnç görürse de tekrar 7.20'lere kadar bir 7.18'lere kadarlık bir düşüşü ve hatta belki buradan devam ederse bu kanala. Çünkü şöyle düşünün, buradan kanalı dip gördü, tepesini gördü ve eğer aşamazsa, bunun üzerinde kapanışlar gelmezse, bu düşen trend çizgisi direnç olarak fiyatı geri çevirirse, ki geri çevirebilecek gücü var demiştik. Bu durumda kanalın altına, yani bir alttaki düşen trend çizgisine göndermek isteyecektir. O da 7.09 ve 6.94 seviyesinin tekrar görülebileceği anlamı taşır. Bu eğer gerçekleşirse kanal içinde olduğumuzu ve buradan da destek bularak tekrar kanalı görmek isteyeceğini söyleyebiliriz. Bunlar olmaması için ve yükselişin devamı için buradan çıktığı gibi bu bölgede artık yoluna devam etmesi gerekiyor. Yani 7.97 üzerine yerleşmesi gerekiyor. 7.97 üzerine yerleşmesi demek zaten önceki grafiklerimizde, geçen sene paylaştığımız grafiklerde de Bu bölge dirençti. Bu bölgeyi aşamıyordu. Aşamadığı için zaten şurada iki defa bu bölgeyi yoklayıp aşamadığı için geri dönmüştü. Şimdi tekrar eğer burayı bu düşen trend çizgisini aşar da bu direnci tekrar yoklarsa 7.97'yi üzerinde kaldığı zaman bilinmeli ki artık düşüş sona erdi ve yeni hedeflere gidiyor ki bu hedefler artık 8.58'de de sınırlı kalmayabilir. Çünkü 7.97 aşılır aşılmaz 8.58 hedeflenecek ve onun üzerinde kapanışlar yapmaya çalışacak ki o zaman daha büyük rakamlar söz konusu olacak. Oraya geldiğinde onu değerlendiririz ama şu anda görünen bu bölgede, yani şu alanda çok sınırlı bir bölgede burada yaklaşık 7.86 direncini gösteriyor. 7.86 direnci fiyatın geri dönüp dönmeyeceğine işaret olarak görülebilir. Yani 7.86 bugün için söylüyorum. Bugün için 7.86, yarın da 7.86 diyebiliriz. 7.86 aşıldığı zaman, onun üzerinde kapanışlar geldiği zaman bu kanal artık hükmünü bitiriyor ve 7.97 öne çıkıyor diyebileceğiz. Ama 7.86'yı görür veya yakınından direnç görürse bunu 7.76'da yapabilir. Şu an zaten direnç yaptı 7.76. 7.76'dan da geri gelecek olursa bir sefer daha 7.58'i test etmek isteyecek. 7.58 yeniden kırılırsa gelebileceği yer yine 6.94 seviyeleri kadar ya da en kötü 7.09 7.18 karar bölgesi kadar bir alan olacaktır diyebilirim. Şu an için dolarda takip edeceğim nokta 7.86 aşılacak mı aşılmayacak mı? O aşılırsa 7.97 üzerindeki kapanışları takip edeceğim. Eğer aşılamıyorsa da aşağı yönelimlerde 7.58'i takip etmeye devam edeceğim. Özetlemiş olduk böylece. Euro 9.20 üzerine çıkmaya çalışıyor. Bu da aslında şu bölgede buraya bir fan yerleştirecek olursak bu bölgede yükseliş trend alanı yaratmaya çalışıyor kendisine. Bunu biraz şöyle büyütelim. Çok da hacimli geldi. Buraya da yerleşmiş oldu. 2 bölü 1'den destek almış oldu. Yani 9.16, 9.20 üzerine yerleştiği andan itibaren 9.20 üzerindeki hareketleri şunlar olacaktır. 9.20 üzerinde kaldığı sürece 9.67'yi hedefleyecek ve bu bölge, bu kanal içerisinde veya buranın üzerinde en azından şu yükselen trend çizgisinin üzerinde tutunmaya çalışacak diyebilirim. 9.20'den sonraki güçlü bölgesi 9.42'de bir direnci var. Onu da yerleştirelim. 9.42 seviyesi de burası. Çemberin 0.666 direnci. Yani bu da çok kritik dirençlerden birisidir.
666, 0.50 ve 333, yani şu 3 direnç artık yukarı hareketlerinde önünde çok ciddi olarak çıkacaktır. Her direnç aşılımında da Euro güç kazanıyor diye düşüneceğiz, söyleyeceğiz. O bakımdan şimdi 8.89 kırılmadıkça 9.20 aşılmaya çalışacak. Aşılırsa da 9.41 hedeflenecek diyebilirim. Sterlin tarafı çok güçlü geldi ve 10.32'yi de aştı. 10.50-59 seviyelerine kadar geldi. Şimdi asıl hedefi 10.75'i aşıp buradaki karar bölgesine yeniden girmekti. Şurada olduğu gibi bu karar bölgesine girmiş ama üstünde kapanışlar ve kalıcılık sağlanamamıştı şurada. Oradan düşüp de tekrar geri gelmişti. Şimdi tekrar test etmek isteyecektir. Eğer kalıcılık sağlanırsa da hedef 11.20 ve 11.64 gibi uçuk rakamlar. Yani geçmişe bakarak uçuk ama şu anki güncel telaffuzlarımızda bu rakamlar çok yakın mesafeler olarak karşımıza çıkıyor. Üzücü bir durum. Ülkemiz için üzücü bir durum. Fakat gerçekte bu. Şu an 10.70 direncine gelmeye çalışıyor. O aşarsa 10.87, 10.94'teki bu karar bölgesine yerleşmeye çalışacak. Ons altın burada Ağustos başından bu yana 2075'te vermiş olduğumuz düşüş analizinden bu yana düşüşünü sürdürüyor. 1762'deki destek de tekrar kırılmıştı ve burada çember direncine rastladı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 gündür, şunu da sayarsak 6 gündür bu çember bölgesinden kurtulamıyor. Ama 11 Mart'ta bu sürecin çok hareketleneceği bir zaman dilimi var. O hareketli zaman diliminde bu trendin de alt bandını test etmişken eğer buradan çıkıp tekrar yükselmek isterse de 1762'ye kadar ya da en azından pivot olan bu kırmızı çizgiye 1754'e kadar gelmek isteyecektir. 1754'ü de buraya çizelim. O da bizim grafiğimizin kritik destekleri, dirençlerinden birisi. Şöyle yapalım. 1754 de bunu böyle belirleyelim. 1754-1762 üzerinde kapanışlar gelirse ons altın rahat edecektir. Ama şu anda bir dip çalışması devam ediyor ve dipten dönüş yapmaya çabası içerisinde. Burası sıkışma bölgesinden çıkış tarihi. Burası da yani 19 Mart'a geldiği zaman da 30 Kasım'da yapmış olduğu şu hareketi, yani şuradaki şu hareketi 30 Kasım'daki bir yükseliş trendini, yükseliş hareketini tekrar buradan başlatabilir mi diye not almışım ki başlatabileceğini düşünüyorum. O da ne yapmıştı? 1762'den 1953'e kadar, 1958'e kadar gelmişti. 1860'mış.
O da ne yapmıştı? 1762'den 1960'a kadar gelmişti. Yaklaşık 200 dolarlık bir harekete sebep olmuştu ama o hareket tekrar geri verilerek daha da fazlasıyla 1680'lere kadar, yani özetle yine buradan bu hareketi tekrarlayabileceğini düşünüyorum. Yani 30 Kasım'daki hareketin benzerini buradan yapabilir mi 19 Kasım'da? Çünkü burası bir döngüydü. 21 Aralık döngüsüydü ve 21 Aralık döngüsü hareketini yaptıktan sonra 21 Mart'a devretmek isteyeceğini Aralık döneminde belirtmiştik. Ve şimdi geldi 21 Mart dönemi. Eğer 21 Mart döneminde döngü, 21 Aralık döngüsü görevi buraya devrederse yükseliş buradan başlayıp devam etmek ister. Burada yapamadığını buradan tekrar deneyerek yapmaya çalışır. Her türlü durumda 1918 üzerindeki kapanışlar, bakın uzun süredir zaten bunu yapamıyor. 1918 üzerindeki kapanışlar yükseliş trendinin devamını getirecek. Şu anda dip çalışması çabaları devam ediyor. Ama süre kısaldı, gittikçe kısaldı. Dipler çok yakın. Belki burası, belki 11'ine kadar oluşturacağı en geç 1660.64 seviyeleri. Yani bu bölgeler 1680 seviyeleri, bu bölgeler artık diplerin oluşabileceği alanlar ve buradan bir yükseliş çıkışının başlayabileceğini düşünüyorum. Aksi durumda ne olur? Bunun tabii biz bu bir analiz, bunun tersi gerçekleşmez mi? Gerçekleşirse bu kanaldan çıkış takip edilir ve bu kanaldan çıkış da 1660 sınır olarak görülmekte. Buranın altında 1630 desteği ve 1607 desteği öne çıkıyor. Eğer bunu buradan yukarı çıkışı gerçekleştiremezse bu dönemde 1607'ye kadarlık bölge aktif olacak demektir ki şu an buralarda dip yapma potansiyeli yüksek olan ve zamanın da iyice daraldığı bölgeler. O bakımdan baktığımızda da 1607 ve 1638 destekleri ikinci planda yedekte duracak analizler olarak görelim. 1660 kırıldığı zaman bu bölgeye odaklanacağız. 1660 kırılmadıkça buralardan destek bularak 1754'ü 1762'yi aşmaya çalışacağını söyleyebiliriz. Ons gümüş çok diri durdu. Daha önceki Ocak ayındaki bu dibi kullanıyor yine. Bakın burada zaten bu hızlı atağın konsolidasyonunu yapmıştı. Şimdi burada bu hareketi yaparak yine o da 19 Mart'ta bu hareketi, bu yükseliş hareketini tekrarlayacak mı? Tekrarlarsa ne olur? Tekrarlarsa bu sefer 31.16 Ya da üstündeki karar direnci olan 32 ve 33 seviyelerine gitmek ister diyebiliriz. Şuradaki direncimiz silinmiş, onu koyalım. 31.50 direncini aşmak olabilir diye söyleyebiliriz ama öncelikle şu düşen mor çizgiyi, düşen trend çizgisini aşması gerekiyor. Burada aşamadı, burada da aşamadı. Şimdi tekrar deneyecektir. O da 26.79'dan geçiyor. Yani zaten 26.79 bizim önemli direncimizdi. Bunun üzerinde kaldığı sürece fiyatın 31'lere gitme potansiyeli olduğunu söylüyorduk. Şimdi 19 Mart tarihiyle birlikte bu 26.79'u aşacak olursa da trend için güzel bir başlangıç olur. Çünkü 21 Aralık döngüsünün devrini almış olur ve oradan kaldığı yoldan yerden devam etmek isteyebilir. Aksi durumdan ne olur? Aksi durum için burası 23.09 desteğine kadar eski geçen seneki analizlerimizde yer alan 23.09 desteğine kadar olan bölge aktif olur ve 23.85-23.09 aralığındaki şu bölgeye, alttaki destek bölgesine dikkat ederiz diye söyleyebilirim. Ons gümüş ons altına nazaran biraz daha güçlü durdu ve bu atağını eğer düşen trend çizgisini ve 26.79'u bu döngüyle tekrar aşacak olursa da hedefinin 30'ların üzerine yerleşmek olacağını söyleyebilirim. Gram altın Türk lirasında dolar kuru üzerine binmeye başladı. Görüyorsunuz gram altının aslında dolar, gram altın dolar aslında bu. Bakın sürekli bir düşüş halinde. Fakat gram altının Türk lirasına baktığınız zaman bu o kadar negatif bir etki görülmüyor. Dolar kuru buradaki kaybı karşılıyor ve 418 üzerinde tutmaya çalışıyor. 410 üzerinde kaldığı sürece ve dolar da 7.58 üzerine yerleştiği sürece, oralarda kaldığı sürece gram altında çok düşüş hareketi beklemek doğru olmaz. Yani gram altında buralar dip oldu diyebiliriz şu durumda. Dolar geri dönmezse. Eğer dolar kuru analizde belirttiğimiz gibi geri döner de tekrar 7.35'leri görmeye çalışırsa işte o zaman gram altın buradaki 383 desteğini kırarak 368'lere ve 355'lere yönelebilir. Çünkü ons tarafı düşük. Ama her zaman ne diyoruz? Ons düşerken dolar yükseliyor. Dolar düşerken ons yükseliyor ve gram altın balansta kalıyor diyoruz. O halde bu dengeyi hesaba katarsak da 383-393 bölgesinin artık gram altın için dip olduğunu, bunun altının çok fazla söz konusu olamayacağını söyleyebiliriz. Tabii imkansız mı? Değil. Tabii ki bu kırılabilir ve aşağıları da görülebilir. Ama bir yorum, bir analiz yapmak gerekirse de bunu bu şekilde söyleyebilirim yatırım tavsiyesi olmadan. 418 üzerinde kaldığı sürece 447'yi hedefleyecek. Asıl yeri 475 üzerine yerleştiği zaman, bakın şuradaki düşüş aslında 475'i tekrar aşamadığı için buraya geri gelmişti. 475 üzerine yerleşirse gram altında artık yeni dönem ve 500'lü 500 üzeri rakamlar artık buranın üstüne çıktıktan sonra konuşulacak. Oraya kadarlık bölge hala kurun gram altının toparlanma çabasının olduğu bölge olarak karşımıza çıkıyor. Gram gümüş de çok diri durdu. Çünkü bunun dolar çarpanı da azdı. Ons gümüş de zaten çok sağlam oturmaya çalıştı. Kendi bölgesinde tutunmaya çalıştı. Özellikle 26.79 üzerinde çok uzun kalması gram gümüşün bu banda yerleşmesine sebep oldu. Aslında gram gümüşte şöyle bir trade alanı vardı. Yani uzun zamandır bu kullanılıyor. Şuradan itibaren bakarsanız şu alan uzun zamandır kullanılıyor ve bu alanda yerleşmeye çalışıyor. Aslında buranın çıkış yerleri çok hareketli görüyorsunuz. Bakın burayı aşar aşmaz fırlıyor, aşar aşmaz fırlıyor. Ve eğer tekrar aşacak olursa, burada da aşamadı epey bir zaman, 6.46 üzerine yerleşemedi. Eğer tekrar aşacak olursa 6.70'i aşarak 7.11, 7.45 ve 7.96'ya ulaşmaya çalışacak diye söyleyebilirim. Buradaki bandı kontrol edeceğiz, takip edeceğiz. Gram altına göre nazaran daha güçlü ama her halükarda bu döngüde bu da nasibini aldı. Bu bölgeden çıkamıyor 6.46'dan. Rasyoya bakacak olursak da hala gümüş tarafında, gümüşün lehine rasyo bir nebze toparlanmaya çalışmıştı ama tekrar geri çekildi. Rasyoda da durum bu. Hala gümüş güçlü altına nazaran. Platin 1308 direncini aşamadı. Üzerinde kalıcılık gerçekleşemedi ve çok milimetrik bir şekilde test etmişti. İkinci testinde yukarı çıktı ama kapanışta yine milimetrik yaptı. Birkaç gün daha 1308'de zorlandı ama geri çekildi. Biliyorsunuz 1308 direncini biz tabi bu 1070 aşıldığı zamanlar konuşmaya başlamıştık ve burada hiç mum yokken 1308'i çizmiştik. İşte herhangi bir mumu referans almadan veya bir yükseliş trendi mumlara göre oluşan bir yükseliş trendi çizmeden, klasik teknik analizi kullanmadan bu direnci ancak Gann analiz yöntemiyle tespit edebilirsiniz. Biz de öyle yapıyoruz. Eğer yukarıdaki dirençlerimiz de hazırdı. Eğer 1308 aşılsaydı 1404-1369 bölgesinde karar süreci ve 1547 hedefi olacaktı. Bakın bu direncimiz de hazır. Yeri geldiği zaman, zamanı geldiğinde buralar aşıldığında 1547 de birçok klasik teknik analiz yöntemlerinde direnç olarak karşılarına çıkacaktır arkadaşlarımın. Bu bakımdan biz şimdiden 1547'yi biliyoruz. Aşağıda da 1070'i biliyoruz. 1070'e çok direnç olarak çalışmıştı ve sonra destek olarak çalışmıştı.
Eğer 1214 ve 1308 aşılamazsa 1070'i bir daha görmek isteyebilir. Hatta bu 21 Mart sürecinde 1070'e doğru gelip buradan tekrar dönmek isteyebilir. Çünkü 1070 önemli. 1070'in kırılması da o yüzden çok önemli olacak. 1020 ve 988 desteklerini hedef yapacak diyebilirim. Ama şu an için 1070 desteğinin üzerinde 1151 1214 dirençlerini aşmaya çalışıyor. 1230'dan itibaren de tekrar 1308 dirençlerine yönelmek isteyebilir diyebiliriz platin için. Palladium'da böyle bir trade bölgesi oluşmuş uzun zamandır. Temmuz döneminden bu yana kullanılıyor ve bu bölgenin her üstüne çıkışlarda tuzaklar kurulmuş ve kırıldı gibi gösterilip tekrar içeriye geri girilmiş ve nihayetinde bu bölge hala aktif. Burası neresi? 2109, 2169, 2433 bölgesi. 2169, 2433 bölgesinden hangi tarafa çıkış olursa o tarafa sert şekilde yüklenecektir. Çünkü uzun süredir konsolide oluyor burada ve bu birikim patladığı yönde çok hızlı çıkışlar getirebilir. Evet, şimdi Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin'de de yeni zaman analiz direncimizi belirtmiştik. 51.575 ve 49.895'e dikkat çekmiştik. Bu bölgeyi bir türlü aşamadı hala ve buranın kırılım yönüne doğru da fiyatın agresif hareket edeceğini söyleyebilirim. Eğer 51.575 aşılırsa 53.447, 55.604 ve 58 tekrar hedeflenecek olabilir. Ama öncesinde 52.134'ten de onay alması gerekiyor. Bakın burada aşımlar var fakat 52.134'ün üzerinde kalamadı. Ve tekrar bölgesine çekilmiş oldu. 49.895 kırılacak olursa ki beklenti şu anda düzeltme bölgesini olduğu için o yönde ve Mart'ın 10'uyla 15 arasında bir sert düşüş olasılığının olduğu zamana yaklaştı. Bu nedenle de 49.895 kırılacak olursa da 46 ve 43 desteklerine kadar olan bölge aktif olacak ve 43.117'deki bu 43'teki 43.117'deki bu dip tekrar test edilecek diyebiliriz. Oranın kırılmasıyla da yeni bölgelere geçmiş olacak. Bu bölge kırıldığında diğer grafikten tekrar analizleri güncelleriz. Şu an için buradayız, bu bölgedeyiz ve 10 Mart 15 Mart arasında dikkat edeceğiz. Ethereum da yine aynı şekilde bu bölgede içerisinde 1703, 1700, 1808 aralığında sıkışıyor. 1632 ve 1808 bölgesi Ethereum için karar bölgesi. 1808 üzeri tekrar yükseliş bölgesi. 1634 aşağısı da 1464'e tekrar geri gönderir. 1464'ün kırılmasıyla 1191-1237 alt karar bölgesi gündeme gelecektir. Yükselişin devamı için bakın buradan gelen yükseliş trendini aşması gerekiyor.
Daha önce bu trende çok defa destek olarak kullanmış. Her geldiğinde destek bulmuştu. Onu kırar kırmaz da çok sert düşmüştü. Şimdi belki onaya gidiyor da olabilir. Burayı test edip buradan tekrar onay alamazsa çok sert şekilde tekrar geri gelerek 1191-1237'ye de dönecek olabilir. Bu bakımdan bu riskleri doğru takip etmek gerekiyor. O zaman 1845 üzerinde kapanışlar bizi 2000'li rakamlara götürmeye hazırlanıyor diyebiliriz. 1845 üzeri kapanış görmediğimiz sürece 1808 1634 karar bölgesi bu alan fiyatın yeni yönünü çizecek alan diyebilirim. Bir de BIST'lerden bakalım hızlıca ve ondan sonra da yayınımızı çok uzattık. Ondan sonra da yayını kapatalım. BIST 30 grafiğine bakacak olursak BIST 30'da bu 1714 direncini bahsetmiştik. 1714'ten direnç göreceğini, döngüyle birlikte tekrar geri çekileceğini ve 1544'ü görmek isteyeceğini belirtmiştik. Bakın şuradaki çemberin yay etkisini görüyorsunuz. Her geldiğinde oradan direnç görerek tekrar aşağıya geliyor ve bu çemberi destek yaparak, üstteki çemberi de direnç yaparak ilerliyor. Birisi 0.333, birisi 0.25 direnci. Bu ikisinin arasında fiyat hareket ediyor. Ve döngüyle birlikte bu hareket 1544'e geri gelecektir. 1544 kırıldığı zaman da 1384'e kadar ve hatta 1372'ye kadar olan bölge aktif olacak diyebilirim. Öncelikle 1544'e odaklanıyoruz. Burada iki defa denedi. Üstünde altında kalıcı olamadı ve oradan destek buldu. Şu alana dikkat ederseniz sarı ve mavi bölgenin kesişimi yükselen trend çizgisi bölgesi ve bu yükselen trend çizgisine burada nasıl her geldiğinde destek bulduğunu ve oradan aldığı destekle yükseldiğini görebiliriz. Burada kırıldı o destek ve şimdi onaya geldi. Yine aşamadı. İki defadır aşamadı. En son ne zaman gelmişti buraya? 2 Mart'ta gelmişti. 2 Mart'tan bu yana bu trend çizgisini aşamadı ve tekrar ret aldı. Şimdi ikinci bu çift tepe oluşumu görüntüsünden sonra da sert bir şekilde 1544'e ulaşmak isteyecek diyebilirim. O yüzden de yarın için burada bir gapli açılış ve aşağı yönde bir gapli açılış görülebilir. 1598 desteği önemli çünkü onu kırdırmak isteyebilirler. O kırılırsa da 1544 desteğine gelmek isteyecektir. Yeniden yükseliş için ne olması gerekiyor? Bakın şu iki tepenin üzerinde kalması, 1644'ün üzerinde kalması, yani 1650 bölgeleri, 1650 seviyeleri yeniden yükselişin başlayabileceği seviyeler. Ama şu an için görüntü 1544'ün görülebileceği yönündedir.
Yatırım tavsiyesi olmadan yine bunu buradan paylaşalım. BIST 30'da durum bu iken BIST 100'e bakacak olursak da BIST 100'de de benzer bir durum var ve buradan yükseliş trendinin sonlanacağı yeri çember direncini de söylemiştik. O da onun tarihi de 6 Ocak'tı, pardon 12 Ocak'tı. 12 Ocak'ta buraya bu oku koyduk ve buradan dedik artık aşağıya gelmesi beklenir. Ve 1450 desteğine işaret etmiştik. 1450 kırılsaydı 1347'ye gelecekti. Kırılmadığı sürece hep 1500'ün 1520'nin üzerinde tutunmaya çalıştı ama burada da yarınki açılışla birlikte 1520'nin kırılıp 1450'ye gitmek isteyeceği yönünde bir hareket görülebilir. Aksi durumda 1522 20 destek olarak 1691'e göndermek istiyor. Ama buradaki yükselen trend çizgisi de her seferinde direnç oluyor. O direnci de çizelim buradan. Şu direnci aşması gerekiyor ki yükselebilsin. O bakımdan da burada bu direncin altında kaldığı sürece fiyat 1450 ve 1347 görme potansiyeline sahip, ne zaman 1520 kırılırsa. Peki dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz uzun video oldu. Beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.